Ya.
Beyler vurduğunuz gol olsun hadi.
Vurduğunuz gol olsun.
Lan sal lan topu.
Beyler bugün açacaksın ortaya.
Ha! NecoRekt. Ya. What the fuck?
Drop it.
Hala
Abi çıldırıyorum.
Abi kör, alo. Akşam akşam yani. Ah öldü galiba.
Hasan körsün kör Hasan. Hasan körsün.
Hayır gidiyorum bak kör değilim. Neredeyim lan ben? Abi neredeyim ben? Alo.
Dur dur gö göreceksin şimdi, gelecek gözüne.
Ah geldi. Hayır. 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 Git şuradan. Birileri suda. Aa birileri suda. Ses. Oh, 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 oh.
Kardeşim ya. Atakan şuradan girmen lazımmış öyle diyor oyun. Soldan.
Nereden?
Şuradan.
Nereye? Ana.
Yürüsen Atakan. Pıtıcın git git oradan devam et. Pıtıcın, Pıtıcın git git oradan devam et Pıtıcın.
Oğlum.
Lan öyle de jumpscare yersin.
Öldü öldü öldü.
Oğlum göremiyorum lan şurayı.
Abi şarj.
Ay.
Şarjı altı ay sürüyor.
Ben girmem abi, ışık yok.
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok orada. Tamam bir şey yok.
Ya ben bir tane fener alıyorum Ege abi.
Abi şu ışığı düzgün tutun ya.
<laughs> Zıpladım ya.
Havaya bakıyor ve boynu kırıldı duran. Çok şey önümüzü göremiyoruz ki.
Aha burada anahtar yeri var Neco.
Ya eyvallah tamam korkacaksın da.
Anahtar yeri.
Arkadaşlar kapı kilitliymiş.
Abi fener yok. Görmüyor musun?
Yine mi anahtar arayacağız?
Abi sıra sıra açsanıza şunu.
Hocam yayını açıyorum.
Abi jumpscare yersin Neco.
Ay. O oyunun yapım silahı o var ya, her şeyi yaptığım bir şey yani. Onu kullanmayacaksın tabii ki.
Tamam kanka.
Aa pistol aldım lan.
Bu ne? İşte bak. Ege abi senin gelecekteki halin, gel buraya abi.
Pistol aldım.
Sadece crowbar kullanacağım.
Bilgisayar başında öleceğim. <laughs>
<laughs> Nerede?
Al anca dalga geçiyorduk lan. Al hadi.
Ben bıraktım iyice oyunu.
Ya Allah kahretsin ya.
Yedik mi hep beraber?
Abi Zeon taklidi yapayım mı?
Ha, yedik.
Ananı avradım. İyi yap abi.
Neco? Sana Pıtıcın cosplay yapayım mı Neco? Bak şimdi ben buradan yürürken şu kapıdan içeri bir tane küçük minnacık bir örümcek girecek, tamam mı? Ananı avradını.
Ya şu tipten ne bekliyorsun? Ege ne yapıyorsun Ege?
Fata'da Aha Fata. Yardım et lan.
Beyler nereye geldiniz?
Bilmiyorum.
Neco yardım etseniz aşağı kattayım.
Anam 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 anam.
Heh, vur lan vur.
Abi kendimden korkmadım. Allah belanı versin. Jumpscare'da benim fotoğrafım vardı. Ananı s- Niye bu kadar korktun? E Allah al. Ağzına. Oo! Öldüremedim. Çok içimde kaldı biliyor musun?
Gönder Neco bana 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 et gönder. Et gönder et gönder et gönderemezsen de para gönder. Necati koltuk alacağım ver. Necati çakmak alacağım ver. Necati klavye alacağım, mouse alacağım, bana para ver.
Kaç para alındığını söyler misin hocam?
Bana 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 et gönder.
Ya Kurban Bayramı'ndan nereye geldi konu? Fark ettiniz mi? Sübminal'e nasıl araya sıkıştırmış? Hani isteyen falan
Necati
Aynen abi,
bekle.
hocam bir dakika.
Muharrem'i atalım, sen de kazan ben de kazanayım ya.
Aynen aynen. Tamam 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 tamam.
Bir şey Abi olmadı mı?
Sat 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 sat. Sat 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 sat. Al sat sat sat. Bir dakika bir dakika.
Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın.
Kanunu savunurken ben.
Ne kadar teklif etmişler?
Mafyaların üç kişini öğrenince ben.
Allah aşkına bir git. Ee...